Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu, malumunuz biliyorsunuz, bugün itibariyle Goethe İstanbul'daki son sınavını yaptı. Ankara ve İzmir'de ayın 26'sına kadar olan sınavları yine yapacak ama ayın 26'sı yanlış hatırlamıyorsam 27'sinden sonra artık kesinlikle Ocak ayına kadar sınavı yok. Peki bu durumda ne olacak? Şu an hali hazırda bildiğim kadarıyla ÖSD henüz resmi bir açıklama yapmadı. Hani Goethe kendi resmi web sitesinde sınavlarımız artık iptal vesaire gibi açıklamasını yaptı ama ÖSD'nin hiçbir yerde şu ana kadar hala bir açıklama yapmadığını biliyoruz. Dolayısıyla açıklama yapmadıysa hala sınav yapabileceklerini göz önünde bulunduracak olursak 12. ayın 4'ünde, yani Aralık'ın 4'ünde İstanbul'da bir sınavları olduğunu biliyoruz. İzmir, Ankara ofislerinde de hala sınavları var. Hatta kendi resmi sitelerinde, daha doğrusu İstanbul'da, Türkiye'de kullandıkları sitede hala sınav tarihlerini güncel olarak tutuyorlar. Yani bir duyuruları, bir haberleri olmadı. Yani birkaç gün içerisinde sınava girecek ve önümüzdeki belki 10-15 gün sonra konsoloslukta randevusu olan arkadaşlar, hani önceden ben randevumu alayım zaten bir ay, bir buçuk ay sürüyor randevu tarihinin gelmesi vesaire gibi planları olarak hani bugünlerde sınava girecek olan arkadaşlarımız ve hemen sertifika gelir gelmez de evraklarının üstüne koyar götürürüm gibi düşünen arkadaşlarımız bu fırsatı değerlendirsin, kaçırmasın diye düşünüyorum. Peki diyelim ki beklediğimiz, istediğimiz olmaması gereken bir şey aslında ama ÖSD de yarın çıktı açıklama yaptı. Dedi ki kardeşim ben de İçişleri Bakanlığı'ndan gelen bildirgeye göre sınav tarihlerimi ocağa kadar şu anlık erteliyorum dedi. Ne yapacağız? Şu an bizim için önemli olan konu bu. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. A1 sertifikasından muaf olma durumlarınız her zaman var. Neler peki bunlar diye soracak olursanız şunu biliyorsunuz. İDATA üzerinden online ilk kaydınızı yaptırdığınız zaman size bu şekilde eşin yanına gidebilmek için aile birleşimi ve evrak listesi. Online başvuru yapar yapmaz bu size İDATA tarafından gönderiliyor. Bunu zaten konsolosluğun kendi resmi web sitesinde bulabilirsiniz. Bu işte pasaporttur, başvuru formudur vesaire, bunların hepsini geçiyorum. Zaten biliyoruz artık. Bizi ilgilendiren önemli olan husus evrak listesinin en altındaki şurası.
Diyorlar ki temel seviyede Almanca bilgisine sahip olduğuna dair Avrupa Ortak Dil Kriterleri uyarınca asgari A1 seviyesinde dil sertifikasının aslı ibrazdır. İbraz edilmelidir. Türkiye'de Goethe Enstitüsü'nün Start Deutsch 1'i, Avusturya Dil Diploması ÖSD'nin de Deutsch 1'ini kabul ediyoruz diyor. Yani Goethe'nin ve ÖSD'nin sertifikalarını bize getirebilirsiniz. Bunları kabul ediyoruz diyor. Fakat aşağıda belirtilen istisnai durumlarda A1 sertifika ibraz zorunluluğu bulunmamaktadır. Bakın şu günlerde sizin gerçekten işinize yarayabilecek olduğunu düşündüğüm bir açıklama burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 maddelik sizin belki de hayatınızı kurtarabilecek, ocağa kadar beklememenizi sağlayacak olan bir husustur bu. İyi değerlendirin. Çünkü biz Mart'ta konsolosluklar falan da kapanmıştı komple. Ağustos'a kadar beklemek zorunda kaldık ve sonraki yoğunluğu siz biliyorsunuz. O yoğunlukta biz işlem yapmak zorunda kaldık. Şu anda en azından konsoloslukların ve yabancılar şubesinin çalıştığını biliyoruz Almanya'daki. Sadece artık Goethe şu anlık sınavları iptal ettiğini duyurdu. ÖSD'de aşırı şu anda bir yoğunluk olacağı için belki ek sınav açacaktır vesaire bir şey yapacaktır bilmiyorum ama şu an bu sizin belki de hayatınızı kurtaracak bir şey. İyi dinleyin. Diyor ki Almanca dil bilgisine sahip olduğunuz belirgin ise başvuru esnasında Almancanızın vize bölümünde fark edilecek biçimde olması. Yani siz oraya mülakata gittiğiniz zaman A1 sertifikanız yoksa asgari A1 seviyesinde bir Almanca bilgisine sahip olduğunuzu gösterebilirseniz oradaki memura A1 sertifikasından muafsınız. Hani zaten siz şu anki durumdan söz ediyorum ben. Şu anki durumu göz önünde bulundurarak zaten sınava girebilecek kapasitede bir Almancaya hakimsiniz. Kendinizi tanıtabiliyorsunuz, sorulan soruyu anlayabiliyorsunuz vesaire. Ve anladığınız soruya cevap verebiliyorsunuz. Bu durumdasınız değil mi? Bunun için zaten sertifika almış olsanız da konsolosluğa gittiğiniz zaman size sorulacak olan sorular belli. O yüzden oraya gittiğinizde o mülakattaki memurla bunları konuşabilecek kapasitede olduğunuzu düşünüyorsanız A1 sertifikasına ihtiyacınız zaten yok demektir. Adam zaten diyor ki hani kursa gittiysen, sınav seviyesinde bir Almanca'ya hakimsen sertifikayı bana ibraz edip etmemem benim için çok da önemli değil. Ben sana soru sorduğum zaman anlıyorsan ve bana cümle olarak cevap verebiliyorsan benim için yeterlidir diyor. Ben demiyorum, konsolosluğun kendi evrak listesinde olan bir şey bu. Daha sonra yüksek okul mezunu iseniz ve olumlu istihdam ve uyum öngörülmekte ise ve bizi ilgilendiren kısım şu: geçici olarak aile birleşiminde bulunmakta iseniz, ikamet yasasınca geçici olarak aile birleşiminde bulunmakta iseniz, Yani ne diyor? Örnek veriyorum, ben mesela Almanya'ya gittiğim zaman komple oraya yerleşeceğim, orada yaşayacağım bundan sonra artık Türkiye'ye belki ileriki bir tarihte ne zaman döneceğimi bilmiyorum. Ben normal yollardan başvuracağım, tamam. Ama bir 6 ay, 7 ay, 8 ay, 9 ay Almanya'da kalacağım. 11 ay Almanya'da eşimle, çocuğumla beraber kaldıktan sonra ben tekrar kendi ülkeme geri döneceğim. Bunu bildirirseniz oraya, yani derseniz ben geçici olarak bir aile birleşimi yapmak istiyorum, geçici bir ulusal vize alarak gitmek istiyorum derseniz oraya A1 sertifika zorunluluğunuz yok. Ama şunu da söyleyeyim. Bu şekilde düşünüp de hani lan ben geçici bir işte 6-7 ay diye giderim oraya, orada uzatırım, kalırım. Nasıl eşim orada, çocuğum orada gibi düşünmeyin. Çünkü sistemlere sizin 7 ay orada kalacağınız işlenecek. Yabancılar şubesine gittiğiniz zaman sizin orada sistemlerde 6 ay kalmak istediğiniz, 7 ay kalmak istediğiniz gözükecek. Yani bu tür bir çakallığa gitmenizi tavsiye etmem. Ondan sonra diyor ki 3. maddede bedensel, zihinsel veya ruhsal bir hastalıktan, engelden dolayı basit düzeyde Almanca dil eğitimi alamayacak durumdaysanız, engel olan durumların güncel bir doktor raporuyla belgelenmesi gerekmektedir. Yani diyor ki bedensel, ruhsal, zihinsel bir engelin varsa bunu bana doktor raporuyla kanıtlarsan A1 sertifika zorunluluğun yok diyor. Nedir bu? En basiti işte psikoloğa gidiyorsunuzdur, psikiyatriye gidiyorsunuzdur, ilaç kullanıyorsunuzdur. Psikolojiniz şu an için eğitim almanıza engeldir ilaçlardan dolayı vesaire. Bunu bir psikolog, işte bir psikiyatri raporuyla götürürseniz kabulüm diyor. Ya da örnek veriyorum, bedensel olarak %30, %40 görme engeliniz var. Bu da bir doktor raporuyla kanıtlandığı zaman muafsın diyor. Zihinsel bir engelin vardır. Doktor raporuyla kanıtla bana bunu, A1 sertifika zorunluluğun yok diyor. Okur yazar olmamak veya ileri yaşta olmak basit düzeyde Almanca eğitimine engel oluşturmamaktadır. Yani burada şunu söylemek istiyorum ki işte ben 55 yaşına geldim, ikinci evliliğimi yaptım, eşimin yanına Almanya'ya gitmek istiyorum ama hani yaşımdan dolayı Almanca öğrenemiyorum. Söz konusu değil, öğreneceksin diyor. Okur yazar olmamak. Ya işte benim okumam yazmam yok, ben ama evlendim, Almanya'ya eşimin yanına gitmek istiyorum. Senin okuma yazma bilmemen Almanca öğrenmene engel değil diyor. Adamlar bunu söylüyorlar. Burada yazıyor. Bedensel, zihinsel veya ruhsal bir hastalıktan, engelden dolayı basit düzeyde Almanca dil eğitimi alamayacak durumda iseniz. Bakın bir öncekiyle bu birbirinden farklı. Görme engelinizden dolayı ayağınızda bir problem vardır. Kullandığınız psikolojik ilaçlardan dolayı dışarı çıkmak istemiyorsunuzdur. Gidip ne bileyim şu anda mesela evinde oturarak Almanca öğrenebilecek kapasitede insan sayısı çok fazla değil. Bunu herkes biliyor.
Çünkü çok üzerine yüklenmeniz, altyapı oluşturabilmeniz için eşinizle çok fazla görüşüyor olmanız ya da sertifika sınavına girmiş, kursa gitmiş arkadaşlarınızla görüşerek neler öğretiyorlar gibi bir altyapı oluşturmadan öğrenmek gerçekten çok zor. O yüzden size işte bir kursa gitmek, bir özel öğretmenden ders almak, bir illa Goethe'nin veya Telc'in, ÖSD'nin kurslarına gitmiş olmanızdan bahsetmiyor. Özel bir kursa da gidebilirsiniz. Buralara giderek bu eğitimi alamayacak durumda iseniz diyor. Ayağınızda problem vardır, yürüyemiyorsunuzdur, gözünüzde görme engeliniz vardır. Kullandığınız ilaçlardan dolayı psikolojikmen dışarıya çıkmak, insanlarla yan yana olmak istemiyorsunuzdur vesaire. Olabilir çünkü bunların hepsini göz önünde bulundurmak lazım. Böyle bir durumdaysanız de bunu bana doktor raporuyla kanıtlarsan A1 sertifikasından muafsın diyor. En sondaki maddeleri diyor ki özel durumlar Almanya'ya yerleşmeden Almanca öğrenme çabalarınıza engel oluşturmamaktadır. Senin özel bir durumun varsa kursa gitmek, sınava girmek gibi durumlarını engelliyorsa beni ilgilendirmiyor kardeşim diyor adam. Sen çalışıyorsan, zamanın yoksa, bilmem neyse bu beni bağlamıyor diyor. Akşam kurslarına gideceksin, bilmem ne yapacaksın, her şeyi yapabilirsin diyor. Gerekiyorsa bir ayını, iki ayını bu işe vereceksin diyor, öğreneceksin diyor. Senin özel nedenlerinden dolayı Almanya'ya yerleşmeden Almanca öğrenme çabanızı ben hiçbir şekilde kabul etmiyorum diyor. Yani ben Almanya'ya gideyim, oraya yerleşeyim, orada öğrenirim dediğin zaman böyle yapıyorlar sana. Yani dediğim gibi şu an için sadece konsolosluğa aile birleşiminde bulunmak istediğiniz zaman sadece sertifikanızı götürmeniz gerekmiyor. Birinci maddede olduğu gibi geçerli bir Almanca dil bilgisine sahipseniz, en azından asgari A1 seviyesinde bir Almanca dil bilgisine sahipsen ve bana bunu karşıma geçtiğin zaman kanıtlayabiliyorsan sertifika almana gerek yok diyor. Ya da kullanmış olduğun ilaçlardan dolayı psikolojikmen ya da engelinden, bir özründen dolayı Almanca dil bilgisi öğrenemeyecek durumdaysan bunu bana belirt diyor. Ve en son madde şu, normalde orada yazmıyor bu ama şunu söyleyeyim size, her zaman bunu kullanan arkadaşlarımız var. Bir yıl içerisinde 4 defa sınava girdiniz ve başarısız oldunuz. Bunu sınava giriş belgeleriyle aldığınız notlarla kanıtlarsanız A1 sertifika sınavından, A1 sertifikasından muafsınız. Adam artık diyor ki hani çabalamış, çaba göstermiş, elinden geleni yapmış, sınava girmiş, para vermiş, para harcamış, her şeyini kullanmış bu adam öğrenebilmek için ama yapamamış. Ne yapacak? Gittiği zaman Almanya'ya artık dil kurslarına gidecek ya da orada artık kulak aşinalığıyla bir şekilde öğrenecek diyerek bunu da kabul ediyorlar. Bunu söyleyeyim. Daha sonra mesela Şöyle bir şey var. Bunu zaten bir sonraki videonun konusu olarak hazırlamıştım ama ön bilgi verecek olursam aile birleşimi sadece eş üzerinden yapılmıyor. Bunu biliyorsunuz. Alman vatandaşı olan bir çocuğunuz varsa aile birleşimi yapabiliyorsunuz çocuk üzerinden. Bunu da bilin. Ve çocuk üzerinden aile birleşimi yaptığınız zaman A1 sertifika zorunluluğunuz yok. Bunu söyleyeyim. Şu an mesela kanalda hali hazırda herkes eş üzerinden gitmek ya da eş üzerinden aile birleşimi yapmakla ilgilenmiyor. Mesela en son dün yanlış hatırlamıyorsam bir abimle konuştum. Şu an Almanya'da çocuk üzerinden aile birleşimi yaptı ve konsoloslukta hiçbir şekilde dil sertifikası istenmediğini ve onunla Almanca konuşulmadığını söyledi. Sadece birkaç tane işte Almanya'ya neden gitmek istiyorsunuz? İşte bu kadar zamandan sonra çocuğunuzun yanına neden yerleşmek istiyorsunuz gibi birkaç soru sormuşlar. Onları cevapladım dedi. Almanya'daki aileden de bir şey istememişler zaten. Direkt evraklar gidiyor, inceleniyor, onaylanıyor, bu tarafa bildiriliyor, vizesi basılıyor, geliyor abime. Şu an Almanya'da kendisi ve hiçbir şekilde ne Almanca konuşulmuş mülakatta ne A1 sertifikası istenmiş. Böyle bir olayınız da var. Sadece eş üzerinden gitmekle olmuyor. Varsa bir öyle imkanınız, çocuğunuz Alman vatandaşıysa ya da Almanya'da ikamet ediyorsa çocuğunuz, onun üzerinden de aile birleşimi yapmak istediğiniz zaman hele ki şu günlerde sertifika sınavları falan bu muammanın içerisinde bunu da kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. O hazırlayacağım konseptte bir sonraki videoda paylaşacağım onları da sizlerle. Yani arkadaşlar söyleyeceğim o ki konsolosluğa dil sertifikanızı götürerek bu tür işlemler yapmıyorsunuz. Muaf olduğunuz durumlar da var ve bunlar haricinde farklı özel bir durumunuz varsa konsolosluğu arayarak bilgi alabilirsiniz. Yani benim böyle böyle bir problemim, bir sıkıntım var. Sertifika almadan başvuruda bulunabilir miyim gibi bilgi de alabilirsiniz. Bakın bunu unutmayın kesinlikle. Ve bu arada demin de hatırlattığım gibi Ankara ve İzmir'de 26'sına kadar Goethe'nin sınavları hala devam ediyor. Eğer kontenjanları, boş yerleri varsa bir bakın. Onun haricinde bildiğim kadarıyla ÖSD hala dediğim gibi resmi bir açıklama yapmadı sınavlar iptal diye. Aralığın 4'ünde İstanbul'daki sınavı hala devam ediyor. Kontenjan var mı yok mu bilmiyorum. Tek bildiğim şey ÖSD sınav olarak Goethe'den biraz daha farklı bir sistem kullanıyor. Goethe'de normalde kayıt yaptırdıktan sonra sınava sadece kimliğinizle beraber gidiyorsunuz ama ÖSD'de pasaportunuzu da istiyorlar diye biliyorum. Birkaç ekstrası var onun ve Goethe'nin 600 liraysa 600 lira civarında olması gerekiyor şu anda sınav. ÖSD'nin yanlış hatırlamıyorsam 1000-1500 arası bir fiyatı var. Yani bu tür şeyleri var. Yani dediğim gibi bilgi alabilirsiniz, telefon ederek öğrenebilirsiniz bu tür durumları da. Konularla alakalı merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şey varsa yorum kısmında belirtin. Ben veya bilen arkadaşlarım elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağız. Bana destek olmak amaçlı kanalıma abone olursanız da gerçekten sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Alman vatandaşı olan bir çocuğunuz varsa onun üzerinden de aile birleşimi yaparak Almanya'ya
Achtung! Bugünkü dersimiz Almanca. Sayılarla başlıyoruz. Gerisi çocuk oyuncağı. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak gibidir.